Bugün öğleden sonra saat iki buçuk sularında e, öğlen yemeğinden e, yaklaşık e, iki, iki buçuk saat sonra e, hastanemiz personellerinden yaklaşık elli civarında personelimiz e, basit gıda zehirlenmesi semptomlarıyla bulantı, kusma, karın ağrısı ile e, ayaktan acil servisimize başvurmuştur. E, ve ilk e, bulgular olarak da basit gıda zehirlenmesi e, tespit edilmiştir. E, ihtiyacı olanlara e, serum e, takılmıştır. Basit tedaviler yapılmıştır. E, bunun dışında e, ağır hastamız, ağır vakamız olmamıştır. Şu an için ise şu saatte itibariyle yeni vaka çok nadir, tek tük görmekteyiz. E, ben hepsine buradan geçmiş olsun diliyorum.
Kaç kişi var efendim toplamda?
Şu an elli elli beş arasında hastamız var.
Neyden kaynaklandığı konusunda bir bilgi var mı hocam?
Ee, büyük ihtimalle öğlen yemeğinde e, etli bir yemek vardı.
Evet.
Ondan kaynaklandığını düşünüyoruz. Numuneler alındı. Hatta şu an e, Tarım Müdürlüğü elemanlarınca e, şahit numunemiz de alındı.
Evet.
Bunun sonuçları çıktığı zaman daha e, net olarak konuşabileceğiz. E, hastalarımızdan da gerekli e, testler yapıldı, e, tedavilerle birlikte. E, ilerleyen zamanlarda daha net e, olarak e, sonuç ortaya çıkacaktır.
Ortalama kaç kişi aynı yemekten yemiştir hocam?
E, genelde e, bin altı yüz kişilik e, yemek hazırlıyoruz biz.
Tahmin. Evet.
Fakat e, tabii farklı farklı kazanlarda hazırlanıyor bunlar. E, şikayet sayısı elli elli beş arası şu an için.
Sizi tanıyalım efendim.
Doktor Yalçın Önder, Başhekim Yardımcısı.
Ben şu mikrofonu getireyim.